Lan siz de kimsiniz? Bir dakika, benim burada ne işim var? Böyle. La Pumpkin altları sıfırda sekiz. Ben sıfırda sekiz ne oğlum? Neyse. Ne oldu oğlum? La çılgın ölümsüzlükte sen yoksun ki, sadece Umut'un evreni var. He doğru. Hem ben ortaklıktan çıkmış birinin şeyiyimdir de hala duruyorum. Neyse hadi bay. Lan geri zekalı, kendini öldüreceksin. Harbi ben öldüm, hadi bay. Aa. Galiba benim valisinin ışınlanmak için geberdi. Neyse siz kimsiniz lan harbi? Biz milleti geberten insanlar. Milleti geberten insanlar mı? Tövbe estağfurullah. Ne anlatıyorsunuz lan siz? Neyse sizi bir vurayım da aklınız başınıza gelsin. Allah! Lan sana niye bir şey olmadı? Bana bir şey olacağını mı zannettin çocuk adam? Evet. Bir dakika, benim kafama ne oldu la? Ben sana niye vurunca kafam öyle? Lan ne oluyor, ben niye dönüyorum? Kardeş benim yeni özelliğim bu. Lan ne oldu burada? Lan ne oluyor? Beni sakın oraya atma. Hayır bak sakın atma. Sakın, Allah cezanı. Uy fena. Bir de beni parçalasaydın. He bir de beni parçalasaydın ya. Şu anda iyi, çok fena hasar aldık beyler. Ay yere git sen be. Allah senin belanı versin. Adamı uçurdun, arkadaşını sattın. Bir de kafama giriyor manyak ya. La ölmediğimi görüyorsun. Kafama niye giriyor bak. O çık lan. Heh. Tamamdır. Şunu, şunu da bir. Ah şurada birileri daha var. Mermi nereye gitti la, tam göremedim. Bir dakika bir daha vuracağım. Şimdi vurunca gider artık. E, durdu. Ne oluyor? Allah cezan. La bir dakika, ne oldu az önce? Her ne kadar göğsüm olmasa da milleti öldürebilirim. Gel şimdi buraya. Kanka şimdi sen bana vur bir. Vuracağım. Dur lan, vuracağım vuracağım vuracağım. Heh, ne oldu? Al. Geberdin şimdi. Ne oldu yani? Vurduğunda bir şey mi? Oha. Benim tipime ne olmuş la böyle? Aha görünmez araba. Saldır. Görünmez araba kim oğlum? Allah. Geber. Uf, çok kötü öldü lan. Ay, görünmez araba senin kapın mı çıktı ya? Oğlum bu kişi bana bir yerden tanıdık geliyor. Senin adın ne la? Adını hiç söylediğin yok zaten. Yok, adını biliyorum aslında. Kanka ne haber? La sen hala ölmedin mi? He ölmedim ben. Oğlum gitsene şuradan. Allah. Ya ben benim ailesine bir günlük gitmeyeyim ne olacak ya? Ha sen tam bir manyaksın. Sen ciddi ciddi diyorum manyaksın. Şurada kal. Ne bileyim nedense böyle bir garip oluyor. Biraz daha vurayım en iyisi. Aa yeni bir düşman gelecek kesin ha. Şu an ne? Aha tahmin ettiğim gibi beni hatırladın mı? Ulan hatırlamaz olur muyum seni? Gel lan buraya şimdi. Ne oldu? Allah cezan. Zaten sen öldürmemi Umut emri, emir etmişti diye hatırlıyorum. Öyle mi hatırlıyorum? He öyle hatırlıyorum. Tabii sen geber. Bir sürü şey var. Geber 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 geber. Amacım kafanı patlatmak. Kafanı patlatırsam patlatırsam ee, çok iyi olur.
Aa, oğlum çok yoruldum. Hala kafası patlamadı lanetin. Patla. Aha. Ulan kaç saat oldu, yeni mi patladın cidden ya? Aa, neyse gece olmuş oğlum, ben de gideyim en iyisi.